Şimdi ortadaki nesnelere bakıyoruz. Her kartta ortak olanı bulup ismini söyleyip kapatıyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Peki, başlayabilirsin.
Limonata. Kaplumbağa.
Kapatalım.
Bakayım. Kaplumbağa.
Süper.
Ayıcık.
Hı hı.
Bakalım. Kayıp balık Nemo.
Tamam. Ve son olarak bir tane kaldı.
Bakalım. Ve ahtapot. Çok canlı ve çok güzel bir şey.
Harikasın. Kapatalım.